Kanal Urfa Haber Merkezi'nce hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayım değerli izleyenler. Herkese mutlu pazarlar diliyorum ve ana haber bültenimiz başlıyor. Evet, bugün İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sevgili izleyenler bir haftada 3,6 milyon aracın denetlendiğini ve 567 binden fazla sürücüye de cezai işlem uygulandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 1 Ocak 29 Mayıs 2025 tarihleri arasında yapılan trafik denetimlerine ilişkin çarpıcı verileri paylaştı. Bakan Yerlikaya bu dönemde abartı egzoz kullanan 26.131 araca ve sürücüsüne işlem yapıldığını duyurdu. Yerlikaya, Karayolları Trafik Kanunu'nun 32. 3. maddesi uyarınca çevreyi rahatsız edecek derecede gürültü çıkaran teknik değişikliklerin yasak olduğuna dikkat çekerek bu tür araçların trafikten men edildiğini ve gerekli idari cezaların uygulandığını hatırlattı. Bir haftada 3,6 milyon araç denetlendi. 22-29 Mayıs tarihleri arasındaysa emniyet ve jandarma trafik ekiplerince ülke genelinde toplam 3.630.932 araç denetlendi. Denetimlerde mevzuata aykırı çakar lamba kullanan 34 sürücüye, hız ihlali yapan 156.242 sürücüye ceza kesildi. Ayrıca periyodik muayenesi yapılmamış 28.392 araç, emniyet kemeri kullanmayan 31.098 sürücü, ehliyetsiz araç kullanan 17.595 kişi ve zorunlu trafik sigortası bulunmayan 7.455 araç tespit edildi. Tüm bu ihlaller kapsamında sadece bir haftada toplam 567.397 araç ve sürücüye işlem yapıldı. Sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada trafik güvenliğine dikkat çeken Bakan Yerlikaya, lütfen araçlarımızda mevzuata aykırı teknik değişikliklerden, özellikle de abartı egzoz kullanımından kaçınalım. Yolculuklar sizleri sevdiklerinize kavuşturmak için vardır, ayırmak için değil ifadelerini kullandı.
Evet, Siverek'e çeviriyoruz kameralarımızı sevgili izleyenler. Siverek'te silahlı bir saldırı meydana geldi. Cami Kebir mahallesinde seyir halindeki bir araçtan bir iş yerine ateş açıldı. Saldırıda bir kişi maalesef yaralandı. Yaralı hastaneye kaldırılırken sağlık durumunun da iyi olduğu öğrenildi. Polis kaçan şüphelileri yakalamak için de çalışma başlattı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde gece saatlerinde düzenlenen silahlı saldırıda bir kişi yaralandı. Olayın ardından saldırgan ya da saldırganlar kayıplara karışırken polis ekipleri şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Olay gece geç saatlerde ilçeye bağlı Camikebir mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre kimliği henüz belirlenemeyen kişi veya kişiler seyir halindeki bir araçtan bir iş yerine doğru silahla ateş açtı. Açılan ateş sonucu iş yerinde bulunan bir kişi yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansa Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olayın yaşandığı bölgede geniş güvenlik önlemleri alan polis ekipleri saldırganların kimliğini belirlemek ve yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Şimdi Atatürk Baraj Gölü'ne çeviriyoruz kameralarımızı sevgili izleyenler. Yaz ayları geldi, artık boğulma vakaları sık sık artmaya başladı sevgili izleyenler. Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde Atatürk Baraj Gölü'nde boğulma tehlikesi geçiren yeğenini kurtarmaya çalışan 29 yaşındaki amca da akıntıya kapılarak hayatını kaybetti.
Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde boğulma tehlikesi geçiren yeğenini kurtarmaya çalışan bir kişi hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre olay Bozova ilçesine bağlı Kasımkoyu Kırsal Mahallesi yakınlarında Atatürk Baraj Gölü'nde meydana geldi. 29 yaşındaki Nazif Canbolat gölde boğulma tehlikesi geçiren yeğenini fark edince suya atladı. Ancak akıntıya kapılan Canbolat kısa sürede gözden kayboldu. Çevredeki vatandaşların müdahalesiyle yeğen kurtarılırken Canbolat suya gömüldü. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen sualtı polis dalgıçları yaptıkları arama sonucunda Canbolat'ın cansız bedenine ulaştı. Sudan çıkarılan cenaze Bozova Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Tamam dur şey yapacağım ya.
Evet, geçtiğimiz günlerde ekranlarınıza getirmiştik sevgili izleyenler. Hemen hatırlayacaksınız. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde Ziraat Bankası şubesine girerek banka müdürünü bıçakla tehdit eden bir kişi aldığı paralarla kaçmaya çalışırken yakalanmıştı ve gözaltına alınan şüpheli bugün çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde bir banka şubesine girerek banka müdürüne bıçak çeken ve bir miktar parayı alarak kaçmaya çalışan şüpheli polis ekipleri tarafından yakalanarak tutuklandı. Olay Cuma günü Viranşehir ilçesi Ceylanpınar Caddesi üzerindeki Ziraat Bankası şubesinde meydana geldi. İddiaya göre M.A. isimli şahıs banka müdürü B.S.'nin odasına girerek yanında getirdiği bıçağı çıkardı ve tehditte bulundu. Bu sırada banka görevlilerinin panik butonuna basmasıyla harekete geçen güvenlik birimleri kısa sürede olay yerine intikal etti. M.A. müdür odasından çıkarak banko üzerinde bulunan bir miktar parayı alıp kaçmak istedi. Ancak olay yerine gelen polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Evet, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde Viranşehir ilçeleri arasında yolda meydana gelen trafik kazasında 7 kişi yaralandı. 2 aracın çarpıştığı kazada yaralılar hastaneye kaldırıldı. Sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi ve olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şanlıurfa'nın Siverek ile Viranşehir ilçeleri arasındaki karayolunda meydana gelen trafik kazasında 7 kişi yaralandı. Kaza Siverek-Viranşehir karayolunun 20. kilometresinde gerçekleşti. Edinilen bilgilere göre Kadri Artun'un kullandığı 63 TF 172 plakalı araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu karşı şeride geçti. Bu sırada karşı yönden gelen Mahmut Çetiner idaresindeki 34 KP 8351 plakalı otomobille kafa kafaya çarpıştı. Meydana gelen çarpışmada araç sürücüleri Kadri Artun ve Mahmut Çetiner'le birlikte araçlarda yolcu olarak bulunan Rabia Polat, Hasan Polat, Ayşe Akın, Emre Akın ve Mehmet Yılmaz yaralandı.
İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu ve hayati tehlikelerinin bulunmadığı bildirildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Evet, Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı sevgili izleyenler. Tabii ki kurban kesecekler de olacak ama bağış yapacaklar da olacak. 2025 Kurban Bayramı'nda Türk Kızılay'ı Türkiye, Gazze ve birçok ülkede kurban bağışlarını ihtiyaç sahiplerine ulaştıracak.
Türk Kızılay 2025 Kurban Bayramı'nda başta Türkiye ve Gazze olmak üzere birçok ülkede ihtiyaç sahiplerine kurban eti ulaştıracak. Vekaletle kurban kesim kampanyası kapsamında milyonlarca kişiye bayram sevinci yaşatılacak. Kızılay, savaş, açlık ve doğal afetlerin etkilediği bölgelerde kurban kesimlerini güvenli şekilde gerçekleştirerek etleri hızlıca dağıtacak. Bu yıl Balkanlar, Asya, Orta Doğu ve Afrika'da toplam 20'den fazla ülkede faaliyet yürütülecek. Afrika'daki insani krizlere özel önem veren Kızılay, Sudan, Somali, Nijer, Burkina Faso, Etiyopya, Kenya ve Tanzanya gibi 11 ülkede kurban etlerini doğrudan ihtiyaç sahiplerine ulaştıracak. Kurban bedelleri yurt içinde 13.250 TL, yurt dışındaysa 5.250 TL olarak belirlendi. Bağışlar www.kızılay.org.tr, mobil uygulama, banka şubeleri ve 168 numaralı çağrı merkezi aracılığıyla yapılabilecek.
Evet, güzel bir haberi ekranlarınıza taşıyacağız şimdi sevgili izleyenler. Uğur ve Topdağ aileleri arasında yaşanan husumet Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş ve kanaat önderlerinin desteğiyle barışla sonuçlandı.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş öncülüğünde ve bölgedeki kanaat önderlerinin destekleriyle Uğur ve Topdağ aileleri arasında yaşanan uzun süredir devam eden husumet barışla sona erdi. Tarihi buluşmalara ev sahipliği yapan Eyyubiye Millet Bahçesi'nde bir araya gelen iki aile Kurban Bayramı öncesinde ilçede çifte bayram sevincini yaşattı.
Yaklaşık 3 ay önce yaşanan bir ölüm olayı sonrası başlayan anlaşmazlıkların sona erdirilmesi için devreye giren Başkan Mehmet Kuş, kanaat önderleriyle birlikte ailelerin ileri gelenlerini bir araya getirdi.
Bayram öncesi bir bayram yaşatarak birlikte aile olmanın verdiği heyecanla bir aradayız.
Can kaybının artmaması ve husumetin bitirilmesi amacıyla gösterilen sağduyu sonucu taraflar barışı tercih etti. Bu barış binlerce kişinin hayatında olumlu karşılandı. Buluşmada Başkan Mehmet Kuş aile fertlerini kapıda tek tek karşıladı. Şanlıurfa Milletvekili Hikmet Başak, Eyyubiye Kaymakamı Hamit Kıyıcı, siyasi parti temsilcileri, önceki dönem milletvekilleri ve belediye başkanları, ilçe mülki amirleri, kanaat önderleri ve iki ailenin fertleri törende hazır bulundu. Program Kur'an-ı Kerim tilaveti ve ilçe müftüsü Osman Toprak'ın dualarıyla başladı. Daha sonra konuşan Başkan Kuş taraflarla yapılan görüşmelerde kardeşlik ve muhabbetin önemi üzerine durduklarını belirtti.
Tabii bu 2,5 aylık süre zarfında kanaat önderlerimiz, bölgemizin çok kıymetli insanları iki ailede ziyaret ettiler. Barış noktasında çok ciddi adımlar attılar. Ve Allah'a çok şükür ki bugün de yine bölgemizin temiz insanları, kanaat önderlerinin girişimleriyle elhamdülillah bugün iki ailemizin barışıyla sonuçlanan supha yemeğine inşallah hep birlikte katılmış olduk. Ben buradan iki ailemize de şükranlarımı iletiyorum hoşgörülerinden dolayı. Araya giren bütün kardeşlerimize, büyüklerimize de hasreten kendilerine sonsuz şükranlarımı iletiyorum.
AK Parti İl Başkanı İlhami Günbegi ise barışa razı olan ailelere teşekkür etti.
Kıymetli misafirlerimiz, bugün çok önemli bir iş için buradayız. Sırtımızdaki yükü atıp daha önceki kinleri, kavgaları, nefreti unutup barış için, kardeşlik için, bir arada olmak için, güç birliği için buradayız.
Şanlıurfa Milletvekili Hikmet Başak da barışın önemine vurgu yaptı.
Dinimizin bizlere karşı hoşgörü ve kardeşlik emreder. Biz de bu Uğur ve Toprak ailelerinin arasındaki artık dargınlığın değil, birlik ve beraberliğin konuşulduğu bir döneme başlatmak istiyoruz. Bu barışı sağlamasında emeği geçen başta Eyyubiye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kuş olmak üzere herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından iki aile aynı sofrada buluşarak Kurban Bayramı öncesinde barış yemeği yedi ve çifte bayram sevincini paylaştı. Barışın gerçekleşmesinde emeği geçenlere teşekkürlerini ilettiler.
Evet, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine sevgili izleyenler çeviriyoruz kameralarımızı. Bayırözü köyünde çıkan hortum büyük bir faciayı kıl payı önledi. Şiddetli bahçe kapısını yerinden sökerek savuran hortum güvenlik kameralarına da saniye saniye yansıdı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Bayırözü köyünde meydana gelen hortum köy okulunun bahçe kapısını yerinden sökerek kırdı. İlçeye yaklaşık 6 kilometre uzaklıktaki Bayırözü İlkokulu ve Ortaokulu'nda yaşanan olayda şiddetli rüzgarla birlikte oluşan hortum okulun bahçe kapısını yerinden kopardı. Güvenlik kamerası görüntülerine yansıyan anlarda kapının kuvvetli rüzgarın etkisiyle savrularak parçalandığı görüldü. Olayın meydana geldiği sırada okulda öğrenci bulunmaması ise olası bir facianın önüne geçti.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde sevgili izleyenler söndürülmeden atılan sigara izmaritleri iki ayrı yangına neden oldu. Ormanlık alan ve güneş enerjisi santrali zarar gördü. Yangınlarda itfaiye ve vatandaşların müdahalesiyle de kısa sürede söndürüldü.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde yoldan geçen araçlardan atıldığı iddia edilen söndürülmemiş sigara izmaritleri iki ayrı yangına yol açtı. Yangınlar biri ormanlık alanda, diğeri ise güneş enerjisi santralinin bulunduğu bölgede meydana geldi. Olaylar paniğe neden oldu. İlk yangın Birecik ilçesine bağlı Kırsal Bağlarbaşı Mahallesi yakınlarında yol kenarında başladı. Kısa sürede ormanlık alana sıçrayan yangına mahalle sakinleriyle muhtar Mehmet Öztürk ilk müdahaleyi yaptı.
Onlardan kaynaktan ateş.
İtfaiye ekiplerinin olay yerine ulaşmasının ardından vatandaşlarla birlikte alevlere müdahale edildi. Yangın yoğun çabalar sonucu kontrol altına alınarak söndürüldü. İkinci yangınsa Birecik Barajı yolu üzerinde bulunan otluk alanda çıktı. Alevler kısa sürede yakındaki güneş enerjisi santraline sıçradı. İtfaiye ekipleri ve vatandaşların ortak müdahalesiyle yangın söndürülürken trafo ve çok sayıda güneş panelinin zarar gördüğü öğrenildi.
İlk belirlemelere göre her iki yangının da yoldan geçen sürücüler tarafından atılan söndürülmemiş sigara izmaritlerinden kaynaklandığı tespit edildi. Yetkililer özellikle yaz aylarında artan sıcaklıklarla birlikte yangın riskine karşı vatandaşları daha dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi de kent genelinde ulaşım altyapısını güçlendirmek için yol yapım çalışmalarını sürdürüyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kent genelinde ulaşım altyapısını güçlendirmek ve vatandaşlara daha konforlu bir ulaşım imkanı sunmak amacıyla yol yapım ve iyileştirme çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri Paşabağı Mahallesi'nde yer alan Yeni Haliliye İlçe Kaymakamlık Binası mevkiinde asfalt öncesi hazırlık çalışmalarına başladı. Oduncu Pazarı ile Zafer Caddesi arasında kalan ve vatandaşlar tarafından yoğun olarak kullanılan 400 metre uzunluğunda 20 metre genişliğindeki yol güzergahında zemin düzenleme ve altyapı çalışmaları titizlikle yürütülüyor. Yapılan hazırlıkların tamamlanmasının ardından söz konusu yol sıcak asfaltla kaplanarak bölge halkının hizmetine sunulacak. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi şehir genelinde modern ve güvenli yollar inşa etmeye devam ederek ulaşımda kaliteyi artırmayı hedefliyor.
Evet, Gazze sevgili izleyenler, Gazze'ye çeviriyoruz kameralarımızı. Hemen hemen gerçekten her haber bültenlerimizde yer vermeye çalışıyoruz. Unutmuyoruz, unutturmuyoruz. Gazze'de sivillere yönelik saldırılarda durmak bilmiyor. İsrail ordusu Mevasi mülteci kampında insani yardım almaya çalışan sivilleri hedef aldı. 39 kişi hayatını kaybetti ve 220 kişi de yaralandı. Dünya sessiz, sivil halk ise her geçen gün daha fazla bedel ödüyor.
İsrail ordusunun Gazze şeridinin güneyinde yer alan El Mevasi mülteci kampında insani yardım almaya giden sivillere yönelik düzenlediği saldırıda 39 Filistinli hayatını kaybetti, 220 kişi ise yaralandı. Gazze Hükümeti Medya Ofisi tarafından yapılan açıklamada saldırının Gazze İnsani Yardım Vakfı'na ait yardım dağıtım noktasının yakınında gerçekleştiği belirtildi.
Açıklamada İsrail güçlerinin sivillere doğrudan ateş açtığı ifade edildi. Olayda yaralananlar ve hayatını kaybedenler bölgedeki ambulanslarla Han Yunus kentinde bulunan Nasser Hastanesi'ne sevk edildi. Gazze şeridinde devam eden İsrail saldırıları uluslararası kamuoyunun tepkisine rağmen yoğun şekilde sürüyor. Sivil yerleşim alanları ve insani yardım merkezlerinin hedef alınması bölgede yaşanan insani krizi derinleştiriyor.
Evet, Şanlıurfa Demir ailesinin düğün ve sünnet töreni vardı sevgili izleyenler. Büyük bir katılımla gerçekleştirildi. Törene STK temsilcileri, muhtarlar ve siyasi parti temsilcileri de katıldı.
Şanlıurfa'nın köklü ailelerinden Binacil aşiretine mensup Demir ailesinin düğün ve sünnet töreni Eyyubiye ilçesi Apalı Kırsal Mahallesi'nde büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. Binlerce davetlinin katıldığı törende şehrin dört bir yanından gelen misafirler aileyi yalnız bırakmadı. Sivil toplum kuruluşları temsilcileri, muhtarlar, siyasi parti temsilcileri ve aşiret üyelerinin geniş katılım sağladığı etkinlikte geleneksel olarak hazırlanan söpa yemeği misafirlere ikram edildi. Ayrıca yöresel lezzetler arasında yer alan zede ve kavurma da konukların beğenisine sunuldu. Aile adına konuşan Kirve İsmail Demir, katılım gösteren tüm davetlilere teşekkür ederek bu anlamlı günün kendileri için çok özel olduğunu ifade etti.
Efendim ben Binizet aşiretinden İsmail Demir. Binecil aşiretinden Demir ve Ferhan ailelerinin düğün merasimine katılmaktan, kirveliğini üstlenmekten büyük şeref duydum. Düğüne katılım sağlayan bütün misafirlerimizden Allah razı olsun. Sünnet olan çocuklarımıza, sünnet içinde sünnet olacak çocuklarımıza damatlığını inşallah görürüz. Bütün misafirlerimize teşekkür ederim. Sağ olun.
Damadın amcası Mehmet Demir ise bizi yalnız bırakmayan, sevincimize ortak olan tüm dostlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz dedi.
Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmayan tüm akraba ve dostlarımıza en içten dileklerimizle teşekkür ederiz. Darısı bütün gençlerin başına diliyorum. Çok yoğun katılım oldu. Çok yoğun katılım oldu. Herhangi bir eksikliğimiz olduysa da bütün dostlarımızın hoş görmelerini istiyorum. Kirvelimizi İsmail Demir'in üstlenmiş olduğu kirveliğimizi daha önceki dostluğumuzu da pekiştirerek devam etmesini temenni ediyorum.
Tören samimi ve sıcak bir atmosferde geçerken misafirler geleneksel ritüeller eşliğinde güzel anlar yaşadı.
Bölge halkının dayanışma ve kardeşlik duygularını pekiştiren bu tür etkinliklerin kültürel değerlerin yaşatılmasında önemli rol oynadığı belirtildi.
Şanlıurfa'da kentin köklü ailelerinden olan Bozdağı ve Çelik ailelerinin evlatları da görkemli bir düğün töreniyle hayatlarını birleştirdi.
Şanlıurfa'nın köklü ailelerinden Bozdağı ve Çelik ailelerinin evlatları görkemli bir düğün töreniyle dünya evine girdi. Kentin seçkin isimlerini bir araya getiren düğün yoğun katılım ve coşkulu atmosferiyle dikkat çekti. Özenle hazırlanan nezih bir mekanda gerçekleştirilen düğün töreni davetlilerin büyük ilgisiyle karşılandı. Törene Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı ve İş İnsanı Abdurrahim Toru, Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi, Şanlıurfa Spor Kulüp Başkanı Kemal Saraçoğlu'nun yanı sıra çeşitli sivil toplum kuruluşu temsilcileri, mahalle muhtarları ve çok sayıda seçkin davetli katıldı. Gece boyunca müzik eşliğinde doyasıya eğlenen davetliler genç çiftin mutluluğuna ortak oldu. Tören hem aileler arasında hem de katılımcılar nezdinde birlik ve beraberlik mesajlarının öne çıktığı anlamlı bir buluşma niteliği taşıdı.
Bütün gelen misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu mutlu günümüzde bizleri kırmayıp buraya kadar geldikleri için ayaklarına sağlık. Hepsine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bizi kırmayıp hem şehir içinden hem de şehir dışından gelen misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Herkesin ayaklarına sağlık. Eğlencenin tadını çıkarsınlar diyorum.
Bozdağı ve Çelik aileleri bu özel günlerinde kendilerini yalnız bırakmayan tüm davetlilere teşekkür ederek genç çifte bir ömür boyu mutluluk diledi.
Bu güzel haberle de bültenimizi noktalıyoruz efendim. Haftaya görüşünceye dek hoşçakalın.